Bizlere hizmet veren Emine Yavuz Hanım'a veriyorum. Onun ağzından da bize bir şeyler söylemek ister tabii ki. Kendilerine veriyorum. Buyurun Emine Hanım.
Şimdi ben geleli 52 sene oldu. Bu köy susuz. Susuzluktan canımız yandı. Biz su istiyoruz. Su istiyoruz. Bizim büyüttüğümüz çocuklarımıza bile başka köye düğür gidiyoruz, kızlarını vermiyor. Biz kaç seneden beri dilekçemiz var. Hiç bu hükümet bize göre bir hak tanımıyor. Biz su istiyoruz kardeşim. Kırılıyor susuz malımız, çoluğumuz, çocuğumuz. Fuarlara varıyoruz, kavga yapıyoruz. Bir huzurlu yaşamıyoruz biz. Biz su istiyoruz. Su verene çok dua diyoruz. Ömür boyunca Cenab-ı Allah hoş görsün.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi İhsan Yavuz'un annesine veriyorum. Tabii ki ondan da bir şeyler. Evet, şu anda der ki ya ben konuşmak istemiyorum ama der. Yine de büyüğümüzdür, bir şeyler bize söyler tabii ki.
Ben ne diyeyim şimdi? Kardeş, ben geleli 60 sene oldu. 60 senedir ben bu çileyi çekiydim. Ha, çocuklarımız bıraktı etti bizi, su götüremiyorum, kimsem yok. Ahuruma gelemiyorum, yazık değil mi bize? Ahurumun yollarını görüyorsun işte, bütün taş kaya, getirdiğim saman, su mallara etmesen olmuyor kardeşim. Çok size icra ediyoruz, bize bir su. Yardım ne olursunuz? Teşekkür ederim.
Evet, sağ olun, teşekkürler.